Selamlar. Başka bir leetcode sorusuyla tekrar birlikteyiz bugün. Bugünkü sorunun ismi Sum of Two Integers. Size verilen A ve B iki tane integer tam sayısı için e, bu iki tam sayının toplamlarını geriye döndürmeniz isteniyor. Tek kural var arkadaşlar. Toplama ve çıkarma operatörlerini burada kullanamıyorsunuz. İşte birinci örnek ve ikinci örnekte işte A bir veya B iki verildiğinde toplamda üç döndürmeniz istenmiş. E, ikinci örnekte de A iki B üç verildiğinde de toplamda beş döndürmeniz istenmiş. Constraints'lere de bakarsak içerisinde eksi bin ile bin arasında bu iki input değerinin eksi bin ile bin arasında olabileceğini göstermiş burada. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi zaten dört K kadar bir downvote var. Hani e, mülakatlarda veya işte teknik mülakatlarda bu tarz hani trick soruların pek e, sorulmayacağına dair biraz da herhalde burada e, şey olduğunu düşünüyorum. Bu e, kötü oylamanın aslında bu kadar e, dört K kadar downvote olmasının e, bu tarz mülakat sorularında çıkmayacak bir soru tipi olduğunu düşünüyorum. Fakat bize aslında biraz da e, bit manipülasyonlarını nasıl kullanabileceğimize dair aslında bu soru bence güzel bir örnek veriyor. Bunun için whiteboard üzerine geçelim öncelikle. Bir, bir iki sayının toplamının e, artı ya da eksi operatörlerini kullanmadan nasıl elde edebileceğimize bir göz atalım orada. Şimdi arkadaşlar ben burada gördüğünüz gibi iki tane sayı aldım. dokuz ve yedi ve bunların binary hallerini yazdım ve toplamda aslında burada bana on altı geriye döndürmesini isteyeceğim. Şimdi şeye baktığımızda da aslında binary gösterimlerinde de aslında baktığımızda tabi burada artı operatörü kullanamıyorum çünkü artı ve eksi operatörlerini benim için e, soruda yasak olduğunu belirtmişti. Peki nasıl elde edebileceğim? Şimdi ben burada bu iki sayının toplamını mesela bir ve birin sıfır olduğunu nasıl elde edebileceğim? Öncelikle bütün olasılıklara bir bakalım. Örneğin birincisi e, sayı, birincisi bir, ikincisi sıfır olabilir değil mi? İkincisi sıfır, birincisi bir olabilir. Ya da ikisi de sıfır olabilir bu sayıların veya ikisi de bir olabilir aslında bu e, binary gösterimdeki bitlerin. Şimdi buna baktığımızda bir ile sıfırı topladığımda bir elde ediyorum. sıfır ile biri topladığımda bir elde ediyorum. sıfır ile sıfırı topladığımda sıfır elde ediyorum. Ve bir ile biri topladığımda da yine aslında sıfır elde ediyorum. Şimdi baktığımızda burada gördüğümüz gibi eğer bu binary gösterim içerisindeki bitlerin eğer birbirinden farklı oldukları durumda bir oluşuyor toplamları, birbiriyle aynı oldukları durumlarda da sıfır oluşuyor. Şimdi burada öncelikle hemen bunun hangi e, logic aslında kapsamına girdiğini baktığımızda X O R operatörünü kullanabileceğimizi görüyoruz değil mi? A X O R B şeklinde diyebiliyoruz burada. Neden? Çünkü X O R operatörü işte birbiriyle aynı olan bitlerde geriye sıfır döndürür ve birbiriyle farklı olan bitler için ise geriye bir döndürür. Aslında bizim burada tam elde edebileceğimiz kısım. Yani ben bu işlemin içerisinde eğer ben bunların toplamlarını bulmak istiyorsam bir şekilde X O R operatörünün ve bunların sonuçlarını X O R operatörüne koyarak aslında elde etmem gerekecek.
Peki fakat burada arkadaşlar sadece X O R operatörünü kullanmak yeterli değil. Şimdi şurayı silelim. Bir de işin içerisinde burada aslında elde gibi bir kavram giriyor değil mi? Yani ben burada bir ve biri topladığımda mesela şurada içerisinde bir ve biri topladığımda bir sonraki adımda kullanılmak üzere bir elde oluşuyor benim. Yani bir artı bir sıfır eldem var bir şeklinde diyebiliyorum burada. İşte bu eldenin kullanımına bir bakalım. Hemen benim hangi durumlarda aslında elde oluşuyor? Yine bütün case'lerimizi yazalım. bir sıfır olabilir, sıfır bir olabilir, sıfır sıfır olabilir ve bir bir olabilir değil mi? Buradaki kısma baktığımızda. Şimdi bu durumlarda ha nasıl bir elde oluşuyor mu oluşmuyor mu ona bakalım. bir ile sıfırı topladığımızda elde oluşmuyor. Hayır. sıfır ile biri topladığımızda elde oluşmuyor. Hayır. sıfır ile sıfırı topladığımızda elde oluşmuyor. Hayır. bir ile biri topladığımızda evet bir elde oluşuyor. Ve burada baktığımızda bir hani e, logic gate'lere baktığımızda ve ben bu elde oluşmak için aslında AND operatörünü kullanabileceğimi görüyorum. Neden? Çünkü AND operatörü bana sadece her iki bitte bir ise geriye bir, diğer tüm durumlarda da geriye sıfır olarak döndürüyor. Tamamen aslında burada gördüğümüz kısım. Yani ben aslında hem AND operatörünü elde olarak hesaplamam gerekecek hem de X O R operatörünü bu iki sayının toplamı şeklinde aslında ben X O R operatörünü kullanıp benim bir şekilde bu sayı içerisinde, bu her bir bit içerisinde elde olduğum sürece veya herhangi bir sayı sıfıra ulaştığı sürece ben bu AND operatörlerini ve az önce bahsettiğim X O R operatörlü işlemlerini yapmam gerekiyor. Peki nasıl yapacağım burada? Ben iki sayıdan bir tanesini aslında burada hesaplayıp her bir sayının bir sonraki bitinde kullanılmak üzere ben burada bir elde işlemi yapacağım öncelikle. Örneğin ben burada elde işlemi nasıl yapıyordum? A and B diyordum değil mi? Fakat benim burada A and B dediğimde şimdi bu ikisini topladığımızı düşünelim. A and B dediğimde sonucum sıfır, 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 bir olur değil mi? Fakat ben burada bu elde işlemini, benim elde işlemim bu. Bu elde işlemini bu basamak için kullanmayacağım değil mi? Aslında bundan bir önceki basamak, yani şurası için kullanacağım. Bu yüzden arkadaşlar ben bu elde etme, eldeyi hesaplamak için oluşturduğum kısmı bir bit sola shift etmem gerekiyor. Yani benim aslında hesaplama yapacağım sıfır sıfır bir sıfır değeri olması lazım ki benim burada oluşacak değerim içerisinde, buradaki değerim içerisinde bir sonraki bitin hesaplama kısmında aslında bu eldeyi bunun içerisinde hesaplayabileyim anlamında kullanacağım. Dediğim gibi arkadaşlar ben her işlemin öncesinde ben bu herhangi bir sayılardan biri sıfıra olmadığı sürece önce eldemi hesaplayacağım ve daha sonra bu iki sayıyı eldeyi hesaplamadığım sayı üzerinden bir X O R işlemine sokacağım ve daha sonra da bir sonraki adımda kullanmak için örneğin başka bir değişken de olabilir. Az önce hesapladığım elde değişkenini ben tekrar bir sonraki adımda da kullanabilmek için bir değişkene atamasını yapacağım ve sadece bu işlemleri de dediğim gibi bir sayı, herhangi bir sayı olabilir, dokuz da olabilir, yedi de olabilir, yani ilk sayı da olabilir, ikinci sayı da olabilir. Sıfıra eriştiği sürece aslında ben burada bu hesaplamayı yapmaya devam edeceğim. Ve bu hesaplama da bittikten sonra arkadaşlar, yani sayılardan bir tanesi sıfıra ulaştığında da ben diğer sayıyı geriye döndürerek bu iki işlemin, daha doğrusu bu iki sayının toplamını artı veya eksi operatörlerini kullanmadan bit manipülasyon yöntemiyle X O R ve AND operatörlerini kullanarak hesaplamış olacağım. Şimdi arkadaşlar bunun için tekrar bir Google Chrome'a geçip kodlamaya başlayalım bu konuyu. Peki Google Chrome'a geldik tekrardan. Şimdi ben burada öncelikle bazı case'leri yazacağım. Bu iki sayının eğer sıfır olma ihtimaline göre benim için daha kolay bir kullanım aslında. A sıfır ise ben burada return B diyeceğim. Herhangi bir artı ve eksi operatörü kullanmadım çünkü. Eğer B sıfır ise geriye şöyle B sıfır ise geriye return A deyip burada bir kere işlemleri döndürüyor olacağım. Peki daha sonra ne yapacağım arkadaşlar? Ben bir sayı içerisinde eğer elde işlemini hesaplayıp aslında tuttuğum yerde belirli bir sayı içerisinde onu tutabilirim. O sayı sıfıra eşit olmadığı sürece ben burada e, rekursif olarak, e, daha da rekursif değil de ben burada o sayı sıfıra eşit olmadığı sürece bu hesaplama işlemini az önce gösterdiğim whiteboard üzerinde hesaplama işlemine devam edeceğim. Ve bu while çıktıktan sonra da bana A'yı geriye döndür diyeceğim ki bu A da benim işlemlerinin toplamı olacak. Şimdi neydi arkadaşlar öncelikle ben A'nın içerisinde mesela A X O R B'yi atıyorum. Ve daha sonra da B'yi hesaplamak istediğimde ise ben B'yi nasıl hesaplıyordum burada? A AND operatörünü kullanıyordum ve bunları bir bit sola shift ediyordum değil mi? Aslında benim yap, tek yapmam gereken işlem bu. Fakat burada arkadaşlar şöyle bir sorun var. Ee, ben burada A'yı hesaplayıp X O R'lu gördüğünüzde X O R'lu bir şekilde A'yı hesapladıktan sonra burada A'yı değil de burada değişmiş değerini kullanıyor olacağım ben. Bu yüzden ben A'nın kendi orijinal değerini kullanabilmek için bir tane geçici bir değişken oluşturup B'ye de o değişkenin geçici halini atayıp aslında kullanım yapmak benim için daha doğru olacaktır. Bu yüzden var temp diyeceğim burada. Şöyle şuradaki kısmı alacağım. Benim çünkü orijinal halimi burada hesaplanmasını istiyorum ben.
Ve daha sonra da B içerisinde de A'yı orijinal hali üzerinden hesaplayıp B için temp değerini atayacağım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, temp değeri benim için bir önceki adımdan gelecek şekilde, her zaman bir önceki, yani bit bitlerin hesaplanmasından gelecek şekilde o temp değerini alıp bir sonraki bitlerde benim bir elde değerim var mı yok mu şeklinde bir hesaplama yapıp orijinal yine A değeri üzerinden bir X O R işlemi yapıldıktan sonra da aslında burada while döngüsünden çıkıyor olacağım. Peki bir run edelim kodumuzu burada. Evet, kodum başarılı şekilde run oldu. Artık kodumu submit edebilirim ben de. Harika, kırk bir milisaniyede ve tüm C Sharp submission'ların yüzde otuzundan daha hızlı bir şekilde çalışmış oldu kodum. Şimdi arkadaşlar, baktığımda aslında şunlara da pek ihtiyacım yokmuş gibi geldi bana. Çünkü B sıfıra eşit olmadığı sürece dediğim için ben burada yine while döngüsünün içerisine girdiğimde aslında ben yine burada A'yı döndürüyor olacağım. Veya A sıfır olduğu sürece de burada yine aslında e, sıfır olup temp değerini B değerinden e, aslında hesaplayıp ben burada yine B değerinin atanmış halini, burada X O R'lu atanmış halini geri döndüreceğim için şunlara belki gerek ihtiyaç duymayabilirim. Hani daha da kısaltmış olabilirim belki kodu. Ama ben bu şekilde hani base case'leri veya edge case'leri bu şekilde önde yazmayı e, seviyorum. E, muhtemelen hani şunu kullanmadan da herhalde bir sorunsuz bir şekilde çalışır diye düşünüyorum bu soru. Peki arkadaşlar, dediğim gibi bu tarz sorularda işte sizin bazı toplama ve çıkarma işlemlerini veya çarpma veya bölme işlemlerini e, bazı belirli operatörleri kullanmadan hesaplamanız istendiğinde dediğim gibi bit manipülasyonları gerçekten e, çok önemli bir konu arz ediyor. Bu tarz sorularda hani biraz böyle trick sorular gibi gelebilir size bu tarz konularda. E, fakat bazen e, çok yararlı olabiliyor diye düşünüyorum. Hatta e, benim kanalda da sadece bununla ilgili bir playlist vardı diye düşünüyorum. Hani bit manipülasyonları ile ilgili bir playlist vardı. E, orada ihtiyacınız olabilecek birçok bit manipülasyonu e, işlemine göz atabilirsiniz. Birkaç video vardı diye hatırlıyorum orada. E, ihtiyacınız olursa o videoları da göz atabilirsiniz. Benim arkadaşlar bu soruyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki leetcode sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.